Kan davası bana yaramaz.
Böyle kaybetme korkusu olan insanların yüzüne bir ağırlık.
Ne oldu kız?
Konuşulanları duymuşsundur Akif abi. Baba onu anlatıyor.
Halef dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde Serhat, Melek ile birlikte kurduğu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için bir süre daha halef olma yolunda ilerleyecek. Onun tek amacı, Melek'le beraber daha güzel ve umut dolu bir gelecek inşa etmek olacak. Fakat bu yolda karşılarına hiç beklenmedik engeller çıkmaya devam edecek. Serhat'ın yanında yer almak isteyen Yıldız da bu süreçte devreye girecek. Yıldız ve Serhat, işbirliği yaparak sorunların üstesinden gelmeye çalışacaklar. Ancak bu işbirliği zamanla Yıldız'ın duygularını daha da yoğunlaştıracak. Yıldız, Serhat'a gitgide daha çok bağlanacak ve kalbinde büyüttüğü bu aşk uğruna Melek ile Serhat'ın arasını bozmak için her fırsatı değerlendirmeye çalışacak. Tüm bunlara rağmen Melek'in kararlılığı ve sevgisi, Serhat'ın en büyük gücü olacak. Melek, ne olursa olsun Serhat'ın arkasında duracak, onu kaybetmemek için elinden geleni yapacak. Bu süreçte Melek'in sabrı, Yıldız'ın planlarıyla büyük bir sınavdan geçecek. Halef dizisinin yeni bölümünde karakterler arasındaki dengeler daha da değişecek, aşk, sadakat ve ihanet kavramları yeniden sorgulanacak. Heyecan ve sürpriz gelişmelerle dolu bölümü kaçırmamak için takipte kalın. Daha fazla Halef dizisi analizi, yeni bölüm yorumları ve sürpriz gelişmeler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.